Marvel'ın WandaVision'dan sonraki dizisi The Falcon and the Winter Soldier bu iki dostumuzun Endgame sonrası yaşadıklarını anlatıyor. Endgame'de ihtiyar Steve Rogers Kaptan Amerika olmayı bırakmış, kalkanını Sam'e emanet etmişti. Bu karar çoğu insan tarafından garip karşılanmış, kaptanın kalkanını eski dostu Bucky'ye vermesini isteyenler olmuştu. Sonuçta Sam, Hawkeye ve Black Widow gibi Marvel evreninin hiçbir güce sahip olmayan kahramanlarından biri. Bucky ise Steve Rogers'a benzer bir kas geliştirici steroid kullandığı için Sam'den daha güçlü bir karakter. Sanırım Bucky, Tony Stark'ın ailesi dahil birçok insanı öldürdüğü için yeni Kaptan Amerika olmaya aday değildi. Açıkçası ben bu konuyu anlamıyorum. Bucky öldürdüğü insanları bilerek öldürmedi. Bildiğiniz adamın beynini yıkadılar. Bu sebeple Bucky cinayetlerden suçlu tutulmamalı. Civil War'da da bence net bir şekilde Kaptan Amerika haklıydı. Tabi belki Bucky de karanlık geçmişi sebebiyle Kaptan Amerika olmak istemiyordu. Bu arada dizinin iki karakteri de Marvel evreni için çok güçlü sayılmaz. Civil War'da Spider-Man yaklaşık on beş saniyede dostlarımızı durdurmayı başarmıştı. Dizide olaylar Amerikan devletinin yeni Kaptan Amerika olarak Sam'i de Bucky'yi de seçmemesiyle başlıyor. Adamlar John Walker adında bir askeri görevlendiriyorlar. Ayrıca John Walker'a Steve Rogers'ın serumunu da vermiyorlar. Yani kendisi sadece kaptanın kalkanına sahip normal bir asker olarak yeni Kaptan Amerika oluyor. Dizinin olaylarını başlatan bu hamle ve yeni Kaptan Amerika'nın röportajlar vermesi, posterlerin basılması bana The Boys'u anımsattı. Sanki diziyi yapan adam The Boys izleyip evet ya iyi bir dizi yapmışlar demiş ve iyi yanlarını almaya çalışmış. Peki dizimiz nasıldı? Dostlar, dizi tam Marvel kalitesindeydi. Marvel başarısını ortalamanın biraz üstü filmler yapıp uzun ve destansı bir hikaye anlatarak kazandı. Dizi bu kaliteyi devam ettiriyor. İçinde iyi veya kötü şeyler bulunduran ama çok kötü veya çok iyi olmayan ortalama üstü bir dizi izliyoruz. Marvel'ı eğlencesine takip edip çok bir şey beklemiyorsanız bu diziyi seversiniz. Ancak Marvel'ın her zaman potansiyeline ulaşmasını istiyorsanız dizi sizi hafif hayal kırıklığına uğratabilir. Neler mi kötüydü? Kötü karakterlerimiz haklı olsalar da yine çok bir özelliğe sahip değillerdi.
One world.
One people.
One world.
One people.
One world.
One people. One people.
One world.
One people.
One world.
One people. One people.
One world.
One people.
One people.
Dizi aynı anda iki karakteri anlatmaya çalışıp özellikle birini tam anlatamıyor. Aksiyon bazen eski doksanlar filmlerine benziyor ve son olarak dizi çok sıradan bir final bölümüne sahip. Neler mi iyi? Dizi karakterleri filmde olduğundan daha derin tanımamızı sağlıyor. Örneğin eskiden asker olan Bucky günümüzün yumuşak yataklarına alışamamış ve hala yerde yatıyor.
It's your bed, right? Your bed is too soft. When I was over there, I sleep on the ground, use rock for pillows like a caveman. Now I'm home, lying in my bed, and it's like
lying on a marshmallow.
Falcon'sa süper kahramanlık yapmak yerine bir ara kardeşinin yanına gidiyor ve teknelerini tamir etmeye çalışıyor. Hatta bu sırada tamir için bankadan kredi almaya çalışıp reddiyorlar. Bu bana biraz saçma geldi. Spider-Man özel jetlerde uçup sürekli yeni kostümler ve gözlükler alırken Falcon ve Winter Soldier'ın parası bile yok. Lan adamlar dünyayı kurtardı. Evet, günümüzde kahramanca şeyler yapıp sonrasında görmezden gelinen insanlar var. Ancak burada hem popüler olan hem de dünyayı kurtaran az sayıda kahramandan bahsediyoruz. Herhalde adamlara verilecek birkaç kuruş bulabilirlerdi. Peter Parker'ın en önemli özelliklerinden biri halası geçinmekte zorlandığı için para kazanıp ona yardım etmesi ve aynı zamanda da süper kahramanlık yapması. Ancak Marvel evreninde Spider-Man Türk dizilerindeki holding patronlarının çocukları gibi. Diziyle ilgili kafamda bir soru işareti daha var. Falcon ve Winter Soldier önemli kahramanlar olmalarına rağmen ikisinin de kimliği gizli değil. Dostlarımız normal hayatlarını sürerken kafasına esen biri çok rahat bir silah alıp adamları vurabilir. Evet, şu an biraz abartıyorum gibi gelebilir. Ancak hem Bucky hem de Sam çok insansı ve gerçek karakterler olduğu için bunu düşünmeden edemedim. Bence bu arkadaşların küçük de olsa etrafında bir koruma ekibi olması lazım. Ya da ne bileyim en azından göreve giderken maske taksınlar. Yoksa sürekli ailelerini ve yakınlarını tehlikeye atmış olurlar. Marvel'ın ilk dizisi WandaVision'la karşılaştırdığımızda bu dizi daha düz ve klasik bir şekilde ilerliyor. Ha bir de aradan biraz zaman geçtikten sonra WandaVision'ı düşününce daha çok sevmeye başladım. Diziyi ilk izlediğimde hayal kırıklığına uğramamın sebebi dizi çıkmadan önce çizgi romanlar ve fragmanlar sebebiyle yaşanacak her şeyi bilmemdi. Tabii sonra Ralph Bohner geldi ve bir anda hepimizin beklentileri tavan yaptı. Ama iki bölüm sonra yine dibe vurdu.
Boner.
Dostlar, isterseniz artık spoiler konuşmaya başlayalım. İlk söylemek istediğim şey Kaptan Amerika'nın vibranium kalkanıyla sıradan bir sandalyenin eşit güce sahip olması. Gerçekten mi Marvel? Evet, şimdi John Walker'a geçebiliriz. İyi niyetli ama hafif mal biri olan Kaptan Amerika John'un hikayesi dizinin dördüncü bölümünde tavan yapıyor. İlk bölümlerde Winter Soldier ve Falcon'la çalışmaya çalışan ancak red yiyen dostumuz Wakanda'nın kadın askerleri tarafından dövülünce iyice bunalıma giriyor. Bu arada kadınların bir anda ortaya çıkıp John Walker'ı pataküte dövmeleri gerçekten güzeldi. John da kendine yediremediği için Kaptan Amerika'nın aldığı serumu alıp güçleniyor. Ancak serum adamın zaten gidik kafasını iyice bozuyor. John da arkadaşını öldürdüğünü zannettiği bir adamı dünyanın gözü önünde çok fena öldürüyor ve Kaptan Amerikalıktan kovuluyor. Buraya kadar her şey güzeldi. Bundan sonra John Walker bir anda arka plana itildi ve dizinin sonunda alakasız bir şekilde ortaya çıkıp insanları kurtardı. Hatta kendisi bu sebeple neredeyse bir kahraman gibi görüldü. John Walker'ın bu duruma nasıl geldiğini biraz daha işleseler iyi olurdu. Çünkü bu haliyle tüm dünya tarafından reddedilen adam otuz saniye içinde kendini affettirdi. Adam bir önceki bölüm Falcon'ı öldürmeye çalışmıştı. Bu bölümde ise Abraham Lincoln alıntısı yapıyor ve Bucky ile kanka oluyor. Mesela bu yaşanmadan önce John Walker New York'ta Spider-Man gibi suçluları yakalamaya çalışsa ama bunu yaparken bilerek birilerini öldürse ve polis adamı tutuklasa güzel olabilirdi. Ancak bunun yerine dostumuzu arka plana itip adamı bir anda değiştiriyorlar. Neyse, herhalde onun da bir ara solo dizisi çıkar ve hikayesini orada anlatırlar. Beni dizide en çok üzen şey Winter Soldier'ın hikayesinin bir hayli geçiştirilmesi oldu. Evet, Falcon yeni Kaptan Amerika olacağı için hikayenin ona odaklanması normaldi. Bunu bir yere kadar güzel yapmışlar. Adamın bakış açısını ve neden Kaptan Amerika olmasının gerektiğini net bir şekilde anlıyoruz. Dostumuz Steve Rogers gibi olamayacağı için dizinin başında kalkanı devlete veriyor ve devletin saçma sapan şeyler yaptığını görünce neyse en azından ben kaptan olup insanlara umut verebilirim diyor. Ben finalden bir önceki bölüm olan beşinci bölümü de oldukça beğendim. Aksiyonun yaşanacağı son bölümden önce iki kahramanın bir gemiyi tamir etmesini izlemek çok saçma ve çok keyifliydi. Falcon'ın dördüncü bölümde Karli'yi konuşarak durdurmaya çalıştığı sahne de güzeldi. Aquaman filminin en iyi sahnelerinden birinde de dostumuz sonda dövüşmek yerine konuşmayı seçiyordu. Falcon dizinin final bölümünde de büyük bir konuşma yapıyor. Bu konuşma dizinin bize çaktırmadan vermek istediği her mesajı yüzümüze vurarak söylüyor. Açıkçası ben bu sahneyi izlerken aklıma Cem Yılmaz'ın Gora'nın sonunda yaptığı konuşma geldi. O da konuşmasında birlik ve beraberlik mesajları veriyordu.
Sevgiyi tanıdım, aşkı tanıdım. Meğer ne benzer yanlarımız varmış.
Bence bu sahnenin en büyük problemi Falcon'ın konuşmasıyla bir şeylerin değişeceğine inanmamız. Falcon'ın yaptığı konuşma doğruydu ama dünyada bir şeyler değiştirecek bir konuşma değildi. Bu arada Marvel, Anthony Mackie'nin Kaptan Amerika olacağı Kaptan Amerika dört filmi içinde çalışmalara başlamış, haberiniz olsun. Bucky'ye geri dönelim. En azından şu kötü adam grubu yerine bize biraz daha Bucky'yi gösterselerdi ya. Ben kötü adam grubunun fikrini beğendim. Thanos evrenin yüzde ellisini yok ettikten sonra sınırlar kaldırılmış ve insanlar farklı ülkelere dağılmış. Ancak Iron Man herkesi geri getirdikten sonra devletler tüm sınır değiştiren insanları geri yollamaya karar vererek dostlarımızın hayatını alt üst etmiş. Bu grubun bazıları da kendilerini anlatmak yerine terörist olmaya karar vermişler. Evet, kağıt üstünde her şey güzel. Ancak kötülerin sapık gibi her şeyi tekrarlaması biraz sıkıcıydı.
One world.
One people.
One world.
One people.
One world.
One people.
Özellikle son bölümde tam olmamış bir Christopher Nolan filmi izliyoruz gibi hissettim. Arkadan bas veren müzikler ve sürekli ciddi bakıp bir yere koşuşturan insanlar bana hemen Nolan'ı hatırlattı. Bir de çoğu zaman insanların ne yaptıklarını merak etmedim. Dizi bu karakterleri insanlaştırabileceğini düşünmüş ama bence bunu çok başaramamış. Neyse, şimdi Bucky'ye dönelim. Aslında dostumuzun dizide hikayesi yok değil. Dizi boyunca Bucky geçmişte öldürdüğü insanlar sebebiyle büyük pişmanlık hissediyor ve bunu düzeltmeye çalışıyor. Hatta sırf bu yüzden öldürdüğü bir adamın yalnız babasıyla arkadaş oluyor ve onu mutlu etmeye çalışıyor. Tabii bunu yaparken adama hehe çocuğunu ben öldürmüştüm, kendi üzüntümü azaltmaya çalışmak için seninle arkadaş oldum demiyor. Final bölümünde Bucky sonunda cesaretini topluyor Ve arkadaşı olan babaya onun çocuğunu öldürdüğünü söylemeye, beyni yıkanmışken gerçekleştirdiği cinayeti itiraf etmeye gidiyor. Sahnenin başında Sebastian Stan harika bir oyunculuk sergiliyor. Seyirci olarak siz de ağlamaya hazırlanıyorsunuz.
I didn't have a choice.
Ama sonra ne oluyor? on beş saniyede sahne bitiyor. Ondan sonra gelen psikoloğun Bucky'nin notlarını bulması sahnesi bile bu sahneyle yakın bir uzunluğa sahip. Gerçekten çok saçma bir durum. Bana normalde bu sahne daha uzunmuş ancak çok önemsenmediği için kesilmiş gibi geldi. Bunun yerine şu an pek bir önemi olmayan yeni bir karakter tanıttılar. Evet, tabii ki ileriki filmler ve diziler için ortam hazırlayacaklar. Ancak bunu yaparken dizinin ana karakterine önem verebilirlerdi. Aa, bir de Zemo'ya gelmek istiyorum. Dostlar, dizinin en iyi karakterlerinden biri Zemo'ydu. Kendisi Civil War'dakinden tamamen farklı biri olmasına rağmen ben dostumuzun tuhaf ve entelektüel tavrını sevdim. Türk lokumuna ayrı bir sevgisi olması da beni derinden etkiledi. Ha, bir de bir dansı var. Adamın dansı internette o kadar popüler oldu ki Marvel dansın uzatılmış versiyonunu da yayınladı. Tabi sonra bir anda dostumuz diziden kayboldu. Son bölümde ise hala Kaptan Amerika serumuna sahip insanları bombalayıp öldürdü ve süper güçlü insanların artmasını engelledi. Zemo kaldığı aşırı güvenli hapishaneden New York'taki bir kamyonu bombalayabiliyorsa Winter Soldier ve Bucky nasıl ortalıkta ellerini kollarını sallayarak dolaşabiliyorlar hala anlamıyorum. Aman neyse, bu kadar da takılmaya gerek yok. Ha, bir de Carter. Dostumuz dizinin kötü karakterlerinden biriydi. Açıkçası arkadaşımızı çok umursamadım. Belki ileriki dizilerde kendisi kılık değiştirilmiş bir Skrull olarak çıkar. Belki de gerçekten kötüdür. Evet dostlar, The Falcon and the Winter Soldier'la ilgili düşüncelerim böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, dikkatli olun. Görüşmek üzere.